Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Esin arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle araba oyunu oynuyoruz. Bir arkadaşımızın isteğiyle oynuyorum. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun gibi dıştan öyle gözüküyor.
Rengimiz mavi olsun.
Umarım güzeldir.
Evet, biz de ilk kez indirdik, bir bakıyoruz oyuna ne biçim bir oyunmuş. Biz de deniyoruz birlikte. Siz de indirebilirsiniz yani.
Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar.
Sonsuz tek yön, sonsuz çift yön, zamana karşı serbest, polis modu, günlük bonus. Polis modu bakak.
Polis modu derken.
Araba. Paralarıysan polis. Polis modu herhalde birini kovalıyor.
Normal biz oyun modu mu oynayacağız?
Aynen, sonsuz çift yön. Hepsi sırayla deneriz ya. Arkadaşlar telefonu yana çevirince direksiyon gibi oluyor böyle. Çok güzel çünkü mesela direksiyonu çeviriyormuş gibi çeviriyorsun.
Evet güzel arkadaşlar. Şimdi biz bunda ne yapacağız?
Bunun amacı biri buradan geliyor, biri buradan. Bir tek başkasında böyle düz gidiyorlar.
Yani bu çift yol.
Aynen. Skoru bine yap, bin yapar bırakırız hepsinde. Ya da daha fazla. Bakarız. Şu arabaların aralarından geçmeye çalışacağım.
Şu an skor çoğalmıyor.
Hı? Çünkü yavaş gidiyor.
Hızlı git sen de. Arabaları sola sola arabayı. Bunda yok, az önce salladık, şimdi salladık arkadaşlar. Yön duyuş yani sağ solum hiç iyi değil.
Şuradan bir geçebilsek şimdi. Şuradan geçmeye de korkan biri önümüzden gelirse. Arkadaşlar bak mesela.
Çarparsak kayıp mı ediyoruz? Şu tarafa bir geçsene. <laughs>
Arkadaşlar videolarımız çok az izleniyor. Lütfen az izleyin.
Evet arkadaşlar, önce emek yani. Emeğe saygınız olsun.
Birazcık izleyin yani.
Bu arada sizin de kanallarınız varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, siz bizi takip ederseniz biz de sizi takip edeceğiz. Videolarımızda her videomuzu izlerseniz biz de sizinkileri izleyeceğiz.
Hatta bizi takip eden arkadaşlarımızı da yani kanalları var olanlara aboneyiz. Size söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şunu da sollayak. Kamyon sen benim geçeceğimi sanıyorsun. Hadi şuradan.
<laughs> Bak kamyon geçti seni.
Arkadaşlar sinirlenip şuradan geçeceğim şimdi. Neyse boşver şuradan. Burada 900 bine çıkmak üzereyiz.
Bine çıktık.
Tamam ya, çarpak şuraya.
Şu tıra çarp.
Evet arkadaşlar, kaybettik.
Güzel skor.
Normal daha çok çıkardım da. Neyse.
Serbest mi?
Zamana karşı yarıştık. Serbestte rahatça istediğin gibi oynuyorsun herhalde. Onu da bakarız hepsine. Arkadaşlar şu an zamana karşı kilometre zaman bu azalıyor zaman bak.
Nasıl? Az önce ne olacak?
Bilmiyorum herhalde bitince oyun bitecek. Bakalım kaç skoru.
Tamam, burada bir yerlere çarpabiliyor muyuz?
Çarpabiliriz. Bak çarpınca bir şey oldu.
Ben de yani oyunu ilk kez indiriyorum arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Bu tek yön.
Hızlan o zaman bayağı bir.
100 kilometreden sonra araçları sollarsanız puan kazanırsınız. Yani sollayınca para kazanıyoruz. Evet, 100 lira.
Solla solla.
Şu taraftan mesela karşıya geçeceğiz. Kenardayken olmuyor. Bak ben şu otobüsü bir sollayabilsek. Sollayamadım.
Niye sollayamadım?
Çarptım ya kenara. Hızlı. Yani bak 100 kilometrenin altındayız. Arkadaşlar istediğiniz tüm oyunları yazın, hepsini çekeceğiz. Ambulans. Yol verin ambulansa. De yine akıl hastanesi.
<laughs>
Arkadaşlar aile hayatı da yeni sezon başlayacak yakında.
Hızlan. Onu da izlerseniz bence güzel olur.
Kaçırmayın.
Şu an kimse sollamadın.
536 aboneye düşmüştük. Çünkü 100'ün altındayız.
Yüzün üstündeydik az önce.
Çarpınca düşüyor. 600 şeye düşeceğiz. Şunu bir sollar. Dur şunu bak, solladım. Sollayamadım. Arkadaşlar 539 aboneye çıkmışız. 3 abone daha gelmiş. 4000. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Lütfen daha çok abone gelsin.
Bence de. Serbeste girmek.
Serbest. Trafik yoğunluğu 100 olsun.
Aslında çok trafik.
Evet arkadaşlar.
Hani serbesttik?
Bak serbest skor yok. İstediğin kadar oyna. Eşek gibi.
Ama çarparsak
Çarparsak yenilmiyoruz herhalde. Bak nasıl yoğun arkadaşlar. Nefes alamıyor.
nasıl geçeceğiz?
Bak çarpınca bir şey olmuyor. Nuranlar araba. Yok oldu. Şuna da çarpayım. Neyse çıkak. Bu da böyle arkadaşlar. Size hepsini gösterelim tek tek.
Ay, günlük bonus.
Günlük bonus. Önce sonsuz tek yöne mi girsek? Evet, ona girelim. Arkadaşlar ona girdik.
Skor 0. Güzel. Kimse yok.
Çıkarlar.
Bir tane araba. Issız ormanda ikimiz.
Şimdi nasıl çıkarlar izle. Çıkmıyorlar lan. Çıktı bir tane daha.
3, 4, 5.
Bak başladı.
Bine çıktık lan, ne ara bine çıktık?
Ya biz o kadar hızlı gitmedik ki.
Yoksa ben yanlış bir yere mi girdim arkadaşlar? Günlük bonusta mıydık biz? Yok herhalde değildik. Yok biz normale girdik diye biliyorum. Neyse ya 1500 yeter.
Para veriyorlar mı?
Hı hı. Bak 1600 lira.
Bence bu kadar yeter.
Çölde oynayalım bir de. Çölde ya. İkili yön çöl arkadaşlar.
Bu taraftan bir kere de gidelim. Onları sollamaya çalışalım.
Bak nasıl olacaksın?
<laughs>
Arkadaşlar. Keşke hep de bu taraftan gelenler de olsaydı. Çölde böyle gençler.
Araba alalım bence.
Onu eğer tekrar oynarsak alırız.
Ay iğrenç bana. Az önceki çok güzeldi.
Bu süper, bu da süper.
20 bini biz nereden bulacağız?
20 bin kere oynayarak.
Güzel fikir. Başka çare mi?
5 lira vereyim 40 bin lira. Kimse adamlara para vermiyor.
Ne?
5 liraya 40 bin lira veriyorlar. O kadar para yani.
Bence hiç iyi bir mantık değil.
Bence. Ambulans. Ambulansla para kazanıyoruz. Para kazanma modu bu da.
Ambulansa ne yaparak para kazanıyoruz?
Dur bir bakacağım. Işıklar yanıyor arkadaşlar. Şu zamana karşı bir de para. Birini mi solluyoruz?
Ambulans sollamaz ki. 0 lira kazandık.
Dur kazanırız herhalde şimdi.
Ben bir şey anladıysam hiçbir şey
<laughs> Zaten Arap olduğu için arkadaşlar.
<laughs> Ne alaka? Sonra anlarım falan. Arap olmaya gerek yok.
Her 75 lira aldım.
Nasıl aldım?
Aracı böyle yaptım, 75 lira aldım bir anda. Bir anda oldu arkadaşlar.
Her şey bir anda gerçekleşti.
Gençler siz de like atın, abone olun. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet, bir de videolarımıza daha çok izleyip daha çok özen gösterirsiniz.
İlgi falan. Keşfete daha çok düşeriz arkadaşlar. Daha çok arkadaşımız olur yani. Ambulans da drift atıyor mübarek. Ambulans ambulansa çarptı arkadaşlar. Neyin Ahmet verdiler. Akıldan sakatı gitti.
<laughs>
Çünkü şoförde bilon var.
Ve Bilan'ın kötülüğünü istiyor.
Bir 75 daha aldım. Bir 75 daha aldım. Herhalde arabaya yandan çarpınca 75 alıyoruz. Gençler neyse ya bugün bu kadar olsun. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.